Start Stop Türkiye'den merhabalar arkadaşlar. Yeni bir araçla karşınızdayız. Aracımız Kars'tan misafirimiz. 2002 model BMW X5. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, iç ambiyans aydınlatma, sese duyarlı 64 renk kurulumu yapacağız. Aracımızı teslim aldık. Montajımıza başlıyoruz. Sizi araçta baş başa bırakıyoruz. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, montajımıza başladık. İç ambiyans aydınlatma ilk sol kapı, sağ ön kapıyı yerleştirdik. Start stop sistemimizin de kurulumlarını yaptık. Orijinal kontağı. Burada da bazı tadilatları yaptık, yapacağız. Sistemimiz kurulumunu yapıyoruz. Şimdi içerisi biraz dağınık tabii ki. Bunlar her zaman söylediğimiz gibi bezbantla beraber izole edilecek. Ve sistem kurulumumuzu yapacağız. Şimdi sizi Murat Usta ile baş başa bırakarak yola devam ediyoruz. %80'e kadar gelmişiz arkadaşlar. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, uzaktan çalıştırma sistemi kurulumumuzu yaptık. Aynı zamanda iç ambiyans aydınlatmamızın bağlantılarını yine bir diğer Murat Ustamızla beraber yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda çok ince işçilik yapıyoruz. Ne yapıyoruz Murat Ustam? Bunu açıklar mısınız efendim?
Ambiyansın yerini net belirlemek için kurşun kalemle çiziyoruz.
Çiziyoruz. Kurşun kalem detayı önemli.
Kurşun kalem detayı önemli çünkü silinebilir bir kalem olması lazım.
Evet.
Silinmesi.
Tam bir Pisagor çalışması oldu orada. Yerini yurdunu tam ayarladık orada. Şimdi yerini tamamen yerleştiriyoruz ve sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, start stop uygulamamızı bitirdik, topladık, yerleştirdik. Şimdi iç ambiyansı finalleyeceğiz inşallah. Göğsü takacağız ve sol tarafımız kaldı. Sökümler yapılıyor şu anda. Şöyle bir canlı canlı bir kontak açalım. İkinci kademeyi gösterelim. Ve yine aynı şekilde kontağımızı kapatalım. Start Stop Türkiye'den finalde tekrar merhabalar arkadaşlar. Aracımızın montajını bitirdik. 8.30'da başlayan programımız bir itibariyle bitti. Testlerimizi yaptık. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, şifreli giriş, 64 renk sese duyarlı iç ambiyans aydınlatma uygulamasını yaptık arkadaşlar. Kapılarımız açık pozisyonda. Anahtarımız elimizde. Uzaklaşıyoruz. Mesafeden çıktığı anda otomatik olarak kapılarımız kilitlendi. Yine yaklaştığımızda mesafeye girdiği anda otomatik olarak kapılarımız açıldı. Sistemimizde her zamanki gibi aracımız otomatik vites olduğu için uzaktan çalıştırmamızı kurduk. Marş emrimizi gönderelim. Kontağı açtı. Bir süre bekledikten sonra marş emrini yerine getirdi. Yine aynı şekilde aracımızı bir kez açmaya basıp aracımızı stop ettirdik. Sistemimizde şifreli giriş özelliğimiz mevcut. Kendi belirlemiş olduğunuz 6 haneli şifreyle beraber dokunmatik olarak kapılarınızı açabilir, yolculuğunuzu yapabilir. Yine aynı şekilde aracınızı kilitleyebilirsiniz. Sistemi bir de içeriden gösterelim. Butonumuzu orijinal klasik kontak yerine yerleştirdik. Bir bastık, teyip, aksesuar, ekranımız. İki bastık, ana kontağımız geldi. Aracımızı çalıştırmayacaksak şayet tekrar frene basmadan butona bastığımızda kontağı kapattı. Frene bastık, direkt çalıştırmak istersek aracımızı çalıştırabiliyoruz ve iç ambiyans aydınlatmamız devreye giriyor. Yine aynı şekilde frene basıp aracımızı stop ettiriyoruz. Kars'tan gelen müşterimize hayırlı olsun. Keyifle kullanması dileğiyle bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Start Stop Türkiye'de.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my Car, wake up in a bar, I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?